Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölüme hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölüme hoş geldiniz.
Arkadaşlar bu bölüm üç Epic Mini Games çekiyoruz şu anda.
Şimdi arkadaşlar sıradaki mini oyunumuza geçeceğiz. Yani ilk mini oyunumuza.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Heartless Hurry senin değmemeye çalışacağız.
Evet, bunların üstüne zıplayacağız.
Ben geride kaldım ya.
Ben de.
Birinciliğe nasıl geçeceğiz ki?
Bence bunda gittikçe hızlanıyoruz.
Çok hızlı olmalıyız hadi.
Ben yetişemeyeceğim büyük ihtimal.
Ben de yetişemeyebilirim. Hadi geçiyoruz. Ay, dayanamadık. Ve tamamlandı.
Ben tamamlayacağım. Tamamladım ben de.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bölüm üç çekiyoruz.
Arkadaşlar şimdi sıradaki mini oyunumuza geçeceğiz. Flee the Castle yapacağız arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, oyun Türkçeleştirildi diyor ama daha birazcık daha Türkçe olmasına gerek var. Neyse devam edelim biz. O kim ya? Hayır, gülüşü de iyi değil. Ne diyor?
Bence buradaki parkurları yapmaya çalışacağız. Parkur.
Oh!
Oh, ne oluyor? Ben anladım. En kısa sürede fabrikayı terk etmemiz lazım.
Ama bununla kas, bilgisayarı kasan kişiler aşırı kasar. Her yer patlıyor.
Kesinlikle kasar. Oo, kapılar bir de kapanıp da açılıyor.
Hadi.
Fabrika yıkılacak. Niye patlattınız ki zaten bunu?
Bilim adamı. Hadi.
on beş saniye ya. Nasıl yapacağız on beş saniye?
Zaten yapamayacağız.
Yani. Daha kaç parkur var?
Bak. Nasıl kastan oldu ya?
Ve her şey kastı.
Bir kişi kazandı.
Bir kişi yapabildi sadece.
Neyse ama M P iyiymiş bence.
Yani sıradakine geçelim. Arkadaşlar şimdi bombastik darbe yapacağız.
Kesin bir D J masasında oluruz var ya.
Bence de.
Yeni ünvan elde etti Şirin. E, nasıl oluyor? Neyse. Bonus appearing, no conveyor. Bunu anlamadım ben.
Ben de hiç anlamadım.
Ha, kaçacağız galiba.
Yok, karşıya yol. Evet, tüm bombaları karşıya yollandı.
Bomba yemişiz biz.
Yok, biz yemeyiz.
Ah! Ne yemeyeceksiniz? Bir sürü dolu dolu, dolu bomba yedik biz.
Ben çok bomba yedim. Sistemler bozulmazlar mı? Burada bir kişi var, hiç kullan oyuna girmiyor.
Peki.
Bitti.
Evet, kim kazandı?
Hiç bilmiyorum.
Kırmızı takım kazandı yazıyor. Neyse, geçelim sıradakine.
Arkadaşlar şimdi mermiden kaçma yapacağız.
Uzay haritasında. Uzay haritasında zaten birçok şey var. beş saniye içinde ateşlenecek mermilerden vurulmaktan kaç.
Kaçarız o zaman biz de.
Kim ateş ediyor ki? Aa!
Allah!
O ne be? E bunun olacağını da beklemiyordum.
Ben hiç beklemiyordum.
Şuna bak ya, bu kadar mermi mi olur?
Bence bu otomatik füze.
Herkes hatta herkes patlıyor. Bence bunlar patlayıcı mermi.
Bence de.
Üç kişi kaldık ya şurada.
Yani.
Birazdan da tek kişi kalacağım. Hadi. Ya arkadaşlar vurulduk ya. Hadi geçelim sıradakine.
Sadece bir yol.
Ayın map'i. Doğru olan aydınlatılması yedi saniye içinde başlayacak. Diğer tarafa ulaşan ilk oyuncu ol. Tamam. Da.
Ben bunu anlayamadım. Anladım, bunlar yolda düşecek.
Diyor, ben pek göremedim.
Bir tane lamba var, ondan kaçıyoruz yani. O kısım biraz daha parlaklaşıyor.
Heh.
Parlaklaştı. Ha, o ışığın gittiği yeri takip edeceksiniz.
Böyle. İlk ben gideceğim.
Hadi.
Ve kazandım.
Aferin.
Ne gelmiş ki? Envanter.
Hı. Arkadaşlar bir de bu oyunun kodları var. Hmm. Hmm, yapalım.
Arkadaşlar şimdi taşıyıcı uzman yapacağız.
Düşürülüyor şu an. Eee map attı, ne oldu?
Neyse sıradaki mini oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi amortisörler yapacağız.
Bu nasıl yapacağız ki bunu? Hmm, hemen onlara bas diyor. Heh.
Ee, arkadaşlar bence bize doğru büyüyen butonlara basmamız lazım.
Bence hangisi parıldarsa.
Evet, eğer basmazsak bot.
Şok yemek istemiyorum ben.
Ben de istemiyorum.
Bir sürü kişi şok yedi zaten.
Arkadaşlar şok yemek istemiyorum ya. Yemeyeceğim şok.
Ya ay. Benim etrafımdaki herkes neredeyse kaybetti.
Benim yanımda bir kişi kaldı, bir türlü o yeme, o gitmedi. Aa, o da gitti.
Benim tam olarak hiç kimseyle iletişim kalmadı bende. İşte bu. Üç kişi kalmıştı zaten.
Evet arkadaşlar şimdi sıradaki mini oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi acele koşusu yapacağız.
Springtime Valley. Hmm, ilkbahar zamanı. Gayet iyi olacak gibi duruyor. Düşüyordum. Da. Bunun ilkbahara benzeyen neresi var?
Arkadaşlar. Bence arkadaşlar buna bir parkur.
Evet. Öyle duruyor.
Anladım, bu hızlandırıyor, biz de koşu, koşarak bitirmeye çalışacağız. Yukarı diyor, yukarı nasıl çıkacağız? Ha, altta bir parkur varmış.
E, burada ip var.
Düşersen temelli kaybediyorsun.
Koş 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 koş.
Koş koş. Benim işim bitti ama.
Senin kimse görmedi. Aa, hızlandırıyormuş bu.
Güzel.
Bu yol kısa yol mu? Değil. Gerçekten galiba kimse görmedi. Neyse ben koşup bitiririm.
Bir iki koş gel hadi.
Hadi. Aa, çok az zaman kaldı.
İki saniye ve
Hayır. Yetişemedik ya.
hiç kimse geçemedi.
Süre kısaydı.
Arkadaşlar şimdi buz kavgası yapacağız.
Ne kadar kavga yaptılarsa artık. Her yeri mahvetmişler.
Evet.
Hmm.
Buraya.
Başladık. Hadi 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 hadi. Aa, ne oldu?
Ben dondum.
Aa, çabuk. Çözelim. Ee, ne oldu?
Bizden kırmızı birisi var. Vur, aç beni, aç beni.
Ee, herkes dondu. Hadi açın. Açsana.
Abi.
Heh, açıldım. Dördüncü bölüme kadar güle.
Dördüncü bölüme kadar güle.